Arkadaşlar çekimlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kış köye bayağı bir yağıyor kar. Zemheri'nin kışındayız tam. Bakalım suya gidebilecek miyim? Su getireceğim. Bir yere gidip buradan dönmeye uğraşıyorum. Bayağı da bir kar var. Arabada kar lastiği. Bismillah. Gayet rahat da çıkıyorum şu anda. Kar lastiğiyle. Çıkar çıkar Murat. O birinci vitesinden te, yavaş basmadan çıkardı biliyor musun? Bak hiç basmıyorum bak, görüyor musun? Kendi çıkıyor ya. Aa bak kendi ki.
Debriyaj balatasını ne yaptı?
O büyük ihtimal debriyaja yarım bastı ondan oldu. Yoksa ha araba kendi gidiyor. Bayağı da bir kar var bak arkadaşlar. Araba kendi gidiyor bak, bayağı da kar var. Kar lastiği. Fazla gaza basmayacaksın. Gaza basınca çalıyor. Bak birinci viteste. <coughs> Şu anda gayet rahat. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? O Tereli'nin yolu çamur Murat. Buralar kum da.
Aha burada kalıyor. Aha okulun yanına eğle bak. Kalacaksan eğle.
Bakalım o şurada belli eder. Bayağı kar var ama ya. Resmen karı yararak gidiyoruz şu anda. Araba resmen karı yarıyor. Haydi bismillah. Önümüz bayağı bir kar. Geldiğimiz zaman da görürüz. Gaza basmadan veya hızlıca basıp mı geçseydik Murat? Yok.
Bas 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 bas.
Gaza basmayınca gidiyor.
Biraz dokun, biraz dokun.
Kendi kendine gidiyor abi. Ben anlayamadım.
Şu taş olabilir bak taşa.
E işte ben de onu diyorum ha. Durduk. Yalnız buralar çamur herhalde Murat.
Bence girme, burada kal.
En iyisi girmeyek mi?
He.
Şuradaki çeşmeden mi doldurak? Çünkü çamur olursa
Fark etmez. Girme istopet ha burada kal.
dur bir bakalım yola. Çamur mu? Murat. Önce bir arkadaş önce bir ayağıyla bakacak. Korktuğum çamur olması. Çamura saplanırsak o zaman kalır. Kardan korkmuyorum da çamurdan korkuyorum. Kar temiz. Fakat çamur öyle değil. Bir yapıştım mı daha bırakmıyordu. Şimdi onu deneyeceğiz.
Şu anda birinci vitesteyim. Hiç kara, gaza dokunmuyorum. Araba gayet rahat gidiyor gitmeye. Geçen buradaki çamurda felaket kaldık arkadaşlar. Araba bayağı bir bizi yordu. İnşallah öyle bir durum olmaz. Şimdi korktuğum çamuru görüyor mu araba? Çamura şey etmiyor öyle değil mi Murat? Fatma. Çamur olmazsa. Evet, yavaş yavaş deneyeceğiz şansımızı. Çamur var mı? Amacım bu anı yaşamak arkadaşlar. Benim bu köye gelmemdeki amaç bunu görmekti yıllardır. İlk kez. Evet, kar bizi kurtarıyor. Yoksa burada geçen çamurda kaldık. Felaket çamurudu. Arabayı mahvetti çamur. Fakat şu anda bizi kurtaran kar. Karı ben daha çok seviyorum. Çamur daha kötü oluyor. Bak, buralarda geçen hafta çamurda kaldık bu arabayla. Yani çıktık ama çamur kitlemişti tekerleri tamamen. Fakat şu anda kar gayet güzel. Hiç gaza da basmadan kendiliğinden şu anda gidiyor araba. Bayağı da kar var. Kar lastiği olması götürüyor işte. Kar lastiği de böyle yerlerde lazım. Evet, hiç dokunmuyorum gaza da. İşte şurada bir taş mı var, ne var? Onu bilemiyorum. Korktuğumuz böyle yerlerde taşlar maçlar olması. Yoksa araba çıkmaya çıkıyor. Şuradan dönüyorum en iyisi ben. Bak, gaza basmadığım sürece araba çıkıyor. Gaza basınca çaldım mı kalıyor. Bir de durduğu zaman bak hiç gaza basmıyor. Karlı yolda da araba nasıl kullanılır onu da anlatıyorum aynı zamanda. Hiç gaza basmıyoruz. Birinci viteste gaza basma yok. Hafif dokunabiliriz gaza. Bak gayet rahat. Hiçbir sıkıntı yok. Bak geldiğimiz izi görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi köyümüzün çeşmelerine gidiyoruz. Buraya kadar geldik arabayla. Şimdi köyün çeşmesine gidiyorum. Tereli dediğimiz yere. Oradan suyumuzu dolduracağız. Bayağı da bir soğuk var. Kış kar atıştırıyor. Ocak ayındayız. Ocağın on üçü iki bin yirmi dört. Daha yeni kar yağmaya başladı. Buraya arabayı getiremedim. Orada bıraktım çünkü ne olur ne olmaz dedik. Buralarda kaldım mı daha çıkamayız.
Evet, çeşmeye bir bakalım. Kışın herhalde buraya bizden başka da gelen olmaz. Sade bizim izimiz var. Başka da iz falan yok. Evet, karda bir gün yağdı bayağı bir. Yağmaya da devam ediyor. Evet, çeşmenin biri burada. Akıyor gürül gürül. Ay Murat, ne akıyor ha çeşme?
Ben bir telefondan konuşayım.
Tamam sen konuş. Biri burada çeşmenin.
Da it bağlasan durmaz burada.
Ne soğuk var ya. Evet, biri de aşağıda, bir de ona bakak. Buralarda suya muya batmayak da. Evet, tereli. Tereli de sular akıyor. Evet, birini de buraya yaptılar. Aslında bunu tek su yapsalardı daha iyi olacaktı. İkiye böldüler. Çeşmenin biri de burada akıyor. Biri orada. Biri de burada. Buradan da doldurabiliriz. Oradan da. Ha, aynı su. Evet arkadaşlar, şöyle de bir manzaraya bakalım. Kış manzarası daha başka buralarda. Harika bir kış manzarası var. Şu anda akşam ezanı okundu. Hava da kararmak üzere. Evet, oradaki çeşmeden gidelim. Suyumuzu dolduralım. Bir hayvan izi de yok. Ne bir tavşan ne bir başka bir hayvan. Demek ki bir hayvan gelmemiş buralara şu anda. Gezeceğiz dağları bakalım gelmiş iken. Yarın inşallah. Biraz çekim de oralardan alırız. Güzel bir video olacak inşallah. Evet, bu videodan da buraya kadar.